Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süre video çekemiyordum. Bugün kart videosu çekeceğiz. Ne çeksem ne çeksem diyorum. Şöyle. Çekelim. Şimdi ben ne yapsam? Şimdi ben kart çekeceğim. En sevdiğiniz kart gelecek mi? Yani sevebilirsiniz. Bakalım. İlk kartımız uy, iyi geldi. N'Golo Kante arkadaşlar. Şöyle. Kante'yi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara. Sıradaki. Şöyle. Ortaya geldi arkadaşlar. Real Madrid kalecisi. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara. Kenara ayırıyorum. Sterling. Sterling'i seviyor musunuz? O da yorumlara. Yani yorumlara yapmayın. İçinizden edin. İlk baştakini edebilirsin mesela. Jordi Alba. Ben Familia'ya girdim. Barcelona'yla maç yaptım. Jordi ablayı gördüm. Jordi abla. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara. Uy. Eto. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? O da. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar bekleyin. İki tane kart alıp geliyorum. Koşa koşa geldim arkadaşlar. Yukarı gittim. Aldım iki paket. Sizlerle açalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bir karakter geldi. Ve Bruno Fernandes geldi. Şöyle yırtalım, çok şey yırtıldı. Çünkü kartlardan şey. İkinci paketimize geçtik. Bunda güzel şey çıkacak mı? Dybala ve Ronaldo. Görüyorsunuz arkadaşlar, Dybala geldi. Dybala ve Cristiano Ronaldo.
Geldi arkadaşlar kartlarda. Her zamanki gibi böyle yırtıldı. Güzel şeyler çıktı mı arkadaşlar? Şöyle 4 kart oldu. Eskiden biz Brawl Stars kartlarından alırdık. 1 liraya 4 tane geliyor. İçinden 3 tane çıkıyordu arkadaşlar. Ama şimdi de zam gelmiş kartlara. Şöylesi 50 kuruş. 50 kuruşa bakkalda 50 kuruşa 2 tane geliyor. Yani burada 1 TL'de 2 tane geliyor. 4 kart oluyor. Şöyle tekrar göstereyim. Cristiano Ronaldo. Dybala. Bruno Fernandes. Ve şöyle bir karakter geldi arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Milan'dan. Neyse. Alalım kartları ve koyalım. Şöyle poşetleri de. Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi ne yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, burada şey versin diyecekken geldi Alisson arkadaşlar. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Neyse arkadaşlar, video sona ersin. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.